Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> havalimanından Güney Kore'nin istediğiniz yere nasıl gidebileceksiniz? Onu göstermek için küçük bir video çekeceğim. Dediğim gibi bu Abdullah Kulaç, ondan sonra Kore'deki canlar, yani Yiğit Yılmaz ve Ömer Karadeniz üçlüsüne para kaptırmayın. Bu ve benzeri insanlara. Dünya kadar var. Sizi havalimanından alırız, şuraya götürürüz. Yalnız iki yüz elli üç yüz dolarınızı anında alırız diye hiç şey yapmazlar. Acımazlar, öperler. Ha, isterseniz sizlere onların mahallesine de ikinci şeyimde onların mahallesine de göndereceğim online olarak. Şimdi yapmanız gereken, Incheon Havalimanı'na indiniz. Birincisi, Türkiye'den gelirken arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, tekerlekli valiz getirmeyin. Tavsiyem değildir. Sırt çantası, böyle e, dağcıların kullandığı körüklü büyük sırt çantalarından getirmenizi tavsiye ederim. Neden? Çünkü tek başınıza bir yer bulmaya çalışacaksınız. Tekerlekli valiz otobüsten in, metroya bin, metrodan bin, şuraya in, ne diyeyim apartmanı buldum beşinci kata çık. Sizi insan ölüsü kadar yorar. O yüzden sırt çantası, büyük körüklü sırt çantası getirmenizi tavsiye ederim. Tekerlekli valiz asla getirmeyin. Beni dinlerseniz. İkincisi, yapmanız gereken, bunu Türkiye'den bile yapabilirsiniz. Yalnız Kore'nin mesai saatleri içinde olmasına dikkat edin. Kesinlikle şey olmasın. Kore'de gece yirmi ikiden sonra yapmayın. Yapacağınız işlem, Incheon Havalimanı'nı Google haritalara yazın ve buraya çıkacaktır. Bakın, direktmen Incheon Havalimanı. Burada tıklayabilirsiniz. Burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Haritayı bir saniye, haritayı bir miktar küçültün. Ondan sonra ve Incheon en yakın yere veya isterseniz şöyle şuraya, he. Şuraya <clears throat> yaz. Motelde. Motel. Ondan sonra evet, burada fiyatlar çıkıyor arkadaşlar. Burada mesela şurada bir tanesi yirmi altı bin diyor. Havalimanından biraz uzak seçmemin sebebi, yani bir nevi Kore'nin hemen hemen başkentine yakın olmanız için. Mesela şu yirmi altı bin liralık oteli seçtik. Ondan sonra otele tıklayın. Bunu dediğim gibi Türkiye'den bile yapabilirsiniz rahatlıkla. Havalimanı çetesine para kaptırmamış olursunuz bu şekilde. Kaydetti. Ondan sonra yıldızlı yerlerde tamam. Bitti. Ondan sonra kaydedildi. Şimdi tekrar geri geliyoruz. Ondan sonra neredeydik? Incheon Havalimanı.
<clears throat> Yol tarifi al. Başlangıç varış konum seç. Harita üzerinden seç. Kalkış Incheon Havalimanı. Varacağımız yer yıldızla işaretlediğimiz motelin noktası. Tamam de. Evet. Ondan sonra bakın. Kalkış Incheon Havalimanı, varış olduğu gibi işaretlediğimiz yer. Haritalarda anında gösterdi. Şimdi bu maviye yakın olan metro Incheon Havalimanı metrosu. Bu internet üzerinden açık kaynaklardan aldığı için arkadaşlar otobüs, metro ve benzeri toplu taşıma, Google haritaları Türkiye'den bile böyle yol tarifi alabilirsiniz. Dediğim gibi sadece şey içinde çalışın, gece on ikiden sonra olma, olma, olmamasına dikkat edin. Güney Kore'den şey alırken gece on ikiyi geçmesin. Ondan sonra şöyle bakın. Burada kaç durak diyor? yedi durak otuz sekiz dakika. Şöyle tıkladığınız zaman geçeceğiniz durakları da tek tek şey diyor. Metroya binmeden önce metronun önündeki yazılı, e, gideceği durakları kontrol edin ve doğru yöne bindiğinize emin olun. Bakın direktmen gidiyor. Gimpo Airport durağı. Gimpo Airport'ta beş numaralı metroya aktarıyoruz. Yani mor hatta. Buradan da tekrar tıkladık mı sekiz dört durak daha gidiyor. Balsan, Ulsan bir numaralı çıkıştan çık ve on dakika yürüdüğün zaman bir gecelik kalacağımız motele geçmiş oluyoruz. Bir gece bu motelde dinlenin. Bu veya benzeri se- seçip tespit edebileceğiniz motelde. Neden? Çünkü yol yorgunluğunu atın. Ondan sonra bir miktar istirahat edin ve e, otele gelir gelmez yapacağınız olan Naver haritalar yüklemek. Ha bu arada havalimanından çıkmadan önce kendinize bir internet hattı alın. üç ay, bir ay geçerli fark etmez. Çünkü yolda gelirken internet lazım olacak size. Ülkeyi hiç tanımadığınız için, bilmediğiniz için yolda ve bu haritaları takip etmek için internet lazım olacak. Havalimanından çıkmadan önce muhakkak bir internet hattı satın alın. Aynı havalimanının içinde internet hattı satarlar. Ve orada küçük marketlerde metrolarda geçecek bir tane e, şeyle doldurmalı e, akbil kartı tarzında kartlı şeyler var. Otobüs kartları şeyler var. O metro kartlar var. Metro, otobüs hepsi standart birbirinde geç, geçiyor yani. Hepsinde geçiyor. Toplu taşıma kartlarından almayı unutmayın. Havalimanından ayrılmadan önce bir toplu taşıma kartı, iki telefon hattı. Havalimanından ayrılmadan önce bunları muhakkak almanız lazım. Bu ikisini aldıktan sonra tespit ettiğiniz motele geçin ve bir gece dinlenin. Otele vardığınızda yapacağınız yap, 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 yapmanız gereken Naver haritalar yüklemek. Naver haritalar yükledikten sonra Dediğim gibi hangi bölgede çalışmayı istiyorsanız o bölgeyi zoomlayıp kaydırın. Ben ikinci bir video çekeceğim ona. Hangi bölgede çalışmak istiyorsanız günlük Samsung ofislerini bulacağınız şekilde kaydırın ve İlyo Samsung olarak yazın oraya. Yazdığınız zaman ofisi bulduktan sonra ofisin civarında da kalacak yer Koşivan tarzında yazılacak. Koşivan olarak da buldunuz mu ondan sonra ikinci günde oraya hareket edersiniz. Demek istediğim yani ülkede kendi imkanlarınızla kendiniz işinizi bulmaya çalışın. Bizim bu kurumsal firmalara kalırsanız sizi her türlü öperler. Hiç acımazlar. Önce kendisi öper, sonra çaktırmadan başkası öper. Önce e, işe yerleştireceğiz diye öperler. Sonra koşuvan tuttuk diye öperler. Sonra sana vize çıkartalım diye öperler. Öperler, öperler. Hiç acımazlar. Demek istediğim bu yani. Bunun gibi daha üç dört sene olmuş veya dört beş sene olmuş ülkeye girmiş adam bütün ülkeyi anında eli gibi şeyi gibi biliyormuş, ayaklarına yatıyor. Yani bütün ülke kendisininmiş gibi davranıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kendi işinizi kendiniz bulun. Yani demek istediğim bu yani. Bu Google haritalar toplu taşımada yüzde yüze yakın doğruluk sağlıyor. Hele merkezi yerlerde daha da doğruluk sağlıyor. Haritalar e, belki hiç kullanmadıysanız bir kez iki kez hata verir ama üçüncüye doğru şey yapar. Ne diyeyim, e, tespit eder. Bu şekilde Türkiye'den gelmeden önce hazırlık yapabilirsiniz. Google haritalarda rahatlıkla. Google haritalar bütün dünyada karşı e, istediğiniz ülkede çalışıyor. Mesela ben buradan size göstereyim, İstanbul'dan bir yol tarifi alayım. Bakın İstanbul'da çalıştığını bizzat göreceksiniz. Böyle şöyle kaydıralım. Evet, Türkiye. Tamam. İstanbul'a gelelim. Geldik. Fark etmez, İstanbul'da mesela şu yıldızlı yer. Tamam. Ondan sonra yol tarifi aldı. Change yapıyoruz buradan. Varış konumu seç. Harita üzerinden seç. Şu yıldızlı yerde tesadüfen şöyle şu yukarıdaki yere gidelim. Veya fark etmez. Şu yukarı, buraya gidelim, fark etmez. yüzde doksan verecektir. Tamam de. Evet. Bakın ben buradan Güney Kore'den İstanbul'u bile alabiliyorum gördüğünüz gibi. Çünkü açık kaynaklar olduğu için rahatlıkla size bana gideceği yeri verebiliyor. Bu şekilde. Siz de Güney Kore'de alabilirsiniz Türkiye'de olduğunuz halde. Fakat tek şart Güney Kore'de gece saat on biri on ikiyi geçmesin. Yani Güney Kore'nin mesai saati içinde geçmesin. Anlık verdiği için o zaman şey yapmaz. Yani Türkiye'de saat akşam altıda alsanız burası altı. Türkiye'de akşam altıdan sonra al, şey yapmayın. Hmm. Türkiye'de saat e, altıya kadar bu tarifi verebilir. altıdan sonra doğru tarif vermez.
Akşam altıdan sonra doğru tarif vermez. Niye? Güney Kore'de gece saat on iki oluyor. Gece on ikide de toplu taşıma kapalı olduğu için şey vermez size. Haritalar vermez. Saat böyle öğlen, öğlenleyin falan almanız daha mantıklı olur. Ona göre anlay- anlayamadığınız bir nokta varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Dediğim gibi havalimanı çetesine para kaptırmayın. Bunların dünya kadar kirli bağlantısı var arkadaşlar. Hiç bilemezsiniz. Kimin kimle Kore'de dans ettiğini asla bilemezsiniz. Ona göre ilerleyen günlerde yeni bir video çekeceğim.